Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte. Evet. Play Store'un ekranında olmamamın sebebi salak kardeşim Anger of Stick 5'i silmiş. Bugün Anger of Stick 5 oynamayacağız bugün. Üzücü bu olay. Ağlayabilirsiniz. Gitti seni. Neyse. Şu bildirim gelmesin diye ben 2 dakika şunu kapatacağım. Geri geldim. Bugün sizlerle birlikte Iron. Dur. Stickman Rope Hero oyun. Stickman Rope Hero Deadpool Rope Hero De. Burada bulabileceğiz mi? Yok, Iron Man istemiyorum ben. Deadpool yazalım bir de. Deadpool. Burada bakın. Arkadaşlar ben şunu bir indireyim geleyim ya. Evet arkadaşlar, burada sessiz konuşmamın sebebi işte saati görüyorsunuz. Saat 9:02. Babam ve annem sadece uyanık. Ve onlara çok ses gitmesin diye balkonda çekiyorum. <laughs> Manzara çok iyi ama ya. Buradan plaj gözüküyor, okul gözüküyor. İndi zaten biz konuşana kadar. Neyse konuşalım. Hayat nasıl, okul nasıl gidiyor? Biz bir rahat bırakmıyorlar ki okulda video çekemiyorum ki. Çekebilsem çekeceğim. Ne varmış? Bakın yorumlara bakalım gelin. Abi oyun mükemmel yani herkese tavsiye ederim, inanılmaz bir oyun. Bu oyuna kötü deyip noobsunuz. <laughs> Evet doğru, ben bu oynuyorum. Kanka çünkü araba bir yerden sonra gidiyor. Arabanın bir yerden sonra gitmesi grafiklerini tunuktu. Ya da siz arabayla çok uzaklaştığınız için arabayı kayboluyor oradan. İpler duruyor. İpler duruyor. Binalar yandırıyor. Bir yerlere gidiyor. Evet hadi in. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. İndi arkadaşlar. Natila Fumla Kevin başka oyunu var mı? Ha buymuş. Evet. Yana dönmeyeceğim. Bekleyin. Evet, mübareğin oyunu gelmiş bulunmaktayız.
Gelene kadar geleceğim arkadaşlar. Geldiğimiz yarım saattir bekleyişin sonunda yakında açıldı. Ay bu sesini kısmadım mı? Şimdi müzikleri kısacağız. Müzikleri kısacaktıktan sonra. Bu videoda sadece iki görev yapacağım. Biri ev alma görevi. Biri de şu Military Base'in anahtarını açmak için bir görev. Ben böyle oynayabileceğim mi? Hadi be in be. Aa, inmiyor. Bu ne? 500. Ooo, sıç ne? Bakın burada arabalar var. Ne yapacaktık biz? Bunu full kısacaktık. Bunu şey yapacaktık. Bunu ultra'ya çekecektik. Sıçtık. Telefon benim olmadığı için şu anlık. O kadar fazla çok uygulama var ki. Aha, hayal edemem. Wow. Yani ben medium'da kullanacağım. Mid, evet. Araba ver bana. Ya da bir görev yapalım. Şu evi alalım gidelim ya. Bir daha yine başka görevler yaparız. Ay bu burada ya. Binemiyorum arabaya. Müzik var. Müziği kapattık. Radyoyu benden duymadınız ha. Ya ne tutuyorum ya. Ay bir telefondan oynamak ne kadar kötü. Anlamıyorum ben telefondan oynayanları. Ay ben telefoncuyum. Ay benim de özel bir PC setup'ım yok. Ama bunu yine basıyormuş ha. Fiyat çık. Basıyorum. Bu hızlı bir adama çarpsak. Çarpamadık ki. Durmadı araba. <laughs> Uçuyor.
Ben bunu yapmış olamam. Arabayı kaldıra kaldıra burada durdurmayı becerdim. Evet, bakın şurada bir ev var, onu alacağız. Burada arkadaşlar short satmayı ben çok sevmem. Arada short gelecek yani. <laughs> Şuradaki kahverengi evi alacağız. At oraya. Burada ben oyunu biliyorum. Aa ne? Resim. Buradaki evi alacağız. Ama buradaki ev o kadar zor ki. Onun yerine gidip militer görevi yapsam. Ama militer görev yok. Bakın burada yazıyor. Enemy ne bilmiyorum ama enemy hiç gözükmedi. Enemy şey saldıranlar. Evet. Bak bu eve mi? SMS mesaj geldi. Bu da adamın yanındakini okuyacağım. Ha, fiyat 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 fiyat. Evet, arabalar kayboluyor bu arada. Oyun böyle bir sıkıntısı var çünkü bu oyunlar çok eski. Belli zaten eski oldu. Çok basmayacağım. Çünkü basarsan basıyor. Bak hemen. Bak bak bak. Kasmamış. İnşallah oyun size kasmamıştır. Geldim. WhatsApp. Ha, 500. WhatsApp. How you do like your costume? Çeviremedim. Hi dude. Merhaba dostum. Çok güzel. <laughs> Let me show you how it works and let's save step. You need to use all its power. Ya okuma. Ha, şimdi jumping yapacak. Jumping. Ya ben bu jumping'den nefret ediyorum ya. Oyunda ilk başladığımdan beri ya. Anlamadım gitti ya. Ya ne yapıyorum oğlum ben koca binalara tırmanıyorum ya. Oyun salak. Ya oğlum ben bunun kralına tırmanırım ya. Ben bunun kralının çuşuşuna tırmanırım. Ha şimdi onda bir taktiği var, zıplıyor. Zıpla geri dön diyor bir de salak. Şimdi ben buradan atabilirim ben. Yatabiliyormuşum <laughs> boşuna. Aa, selamun aleyküm. Bu da bu adamın arabası. Bu adamın gözlüğü var. Oo, silah verdi, evet normal bir şey.
Tamam, bitti mi? Hayır. Let me show you how to get something. Get the some of it, bro. <coughs> Open the store and follow the bilmem ne bilmem ne. Merve alacak bana. Thanks. 4000 lira verdi. Nice. Okay. Now we will test your fire powers mı? Ateş gücü mü? Öyle demek değil mi? Fire powers. Power pop. <laughs> Anlıyorum. Ama işte oradaki adamları öldüreceğiz. Şimdi benim 6050 TL'm var. Magnum'un mermisi. Dur lan dur. Magnum'un Magnum değil mi? 38 mermisi var. Bunu 5000 kadar indirelim. Bu parayı diyorum. Magnum. Magnum. Tamam, 144 yeter. Buradan bir tane pompalı alacağım. Evet, atak speedleri hiçbir önemi yok. Sadece spas. Spas önemli. Burada spas var arkadaşlar. Damage'leri en damage'i fazla bu çünkü damage'i fazla vuruyor. Ama arkadaşlar pompalılar o kadar yavaş ki. Küçük. Bu short shotgun. Ben bunu almıştım. Bir daha almayacağım. Atak speed'i daha güzel. Bunun. Satın aldım. Gitti valla. Ene cube mu? Ene cube dedim. Aa, ben de Mr. Black oldum. Ben de Mr. Black oldum. Ben de Mr. Black. <laughs> Evet, oradaki adamları öldüreceğiz. Şimdi nereye aldım? Vay, evin içinden geçeceğimi sanır. Oy oğlum, biz bunu çekmeseydik miydik lan? Nasıl kasıyor nasıl? Allah. Artık düşük kaliteli oyunlar. Tam 2 R'de öldür diyor salak diyor. Vallahi senin kerim diyor. Hadi vur. Vursana. Hadi. Keneke. Mermi yok salak. Neyine vurmuyor? Onun mermisi ne? Ay bu mermisi çok pahalı. 1000 lira falan. Ananı. Daha alamıyoruz, bir tane aldık. Kıymetli. Aa öl. Aa öl. Aa öl.
Lan dur lan, paraları alıyoruz. Alkol mü? Ulan sen alkol mü içiyorsun? Vay şerefsiz vay. Alkol içiyormuş salak. Bana para verdi. Kalan iki mermisi alacağım. Please para. Şimdi adamları öldürdüm, ben suçlu oldum. Yo, wow, you're a real super duper hero. Ya Armin'e başlayalım şimdi ya. Bu görevi yapacağız arkadaşlar, başka görev yok. Bir dakika ne? Daha 659 metre ileri gideceğim ben de. Ya atamıyorum ha. Ama atamıyoruz. Ya polis de beni takip ediyor. Kaç. Çarpma sakın. Kaçtım. Kaçtım. Neyle kaçtım? Bunda kaçtım. Tırman. Salak. Bitti, şimdi gidecek o. Helikopterle gidiyorum oraya. Helikopter biraz ses yapacak. O ne ya? Ya polis salak mısın sen ya? Patlatacağım lan seni. Salak mı polis ya? Gitti. Salak vallahi salak. Neyse ben gideyim. Ha bak şuradaki adamın bak. Bak şimdi. Şurada bir tane yeşil adam var ya. Onun görevi işte şuradaki kapıyı açıyor. Bak ateş ettiğim kapıyı açıyor. Mesela helikopter havadan gider. Gene havadan gidiyoruz yani. Ama aşağıdan gidiyoruz. Allah aşkına şu görevi bitirelim de. Bir video izleyeceğim. Bir Kasımanya. Mobizen'i sileceğim. Yani kötü anlamda değil, Mobizen'i silerim de anlamında. Vallahi arkadaşlar. Bu aralar video çekemeyeceğim. Nedenini herkes biliyor. Yani söylememe bile gerek yok. Yok. Söylememe bile gerek yok. Yani ya park edeceğin yere ya. Ben buraya indirecektim helikopteri.